Sen gidince anladım. Senden sonra hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını. Karanlığın, yalnızlığın ve sensizliğin kollarında bir başıma çaresiz kalacağımı. Öyle geceler yaşadım ki hayaline uzanan ellerimin boşlukta kalışına yüreğim nasıl yandı bilemezsin. Sen gidince şiirlerimle sardım yaralarımı. Biliyorum, yürekten kağıtlara dökülenler daha çok acıtır insanın canını. Ama, ama ne yapayım? Ben de çaresizliğimi yazarak ve yazdıklarımı okuyarak bastırmaya çalıştım hep. Daha doğrusu kendimi oyaladım ya da oyalamaya çalıştım. Bilmiyorum, ne sayarsan say, ne dersen de işte. Sensizliğin ağrısı hiç dinmedi bende. Bazen bir yağmur damlası, bazen de gökkuşağı, gördüğüm her şeyden esinlenip bir şiir daha yazdım ela gözlerine. Hiçbir zaman isyan etmedim gidişine. Mutlu olsun, gözleri gülsün, yüreği incinmesin yeter dedim. Yani güzel gözlüm, peşine düşüp seni üzmek yerine senden ayrı kalmayı, gözyaşlarımla yaşamayı tercih ettim. Kolay olmadı sensizliği oynamak. Gidişinle sadece seni değil, en yakınındakileri bile kaybettim. Sensizlik öyle yordu ki beni. Bazı geceler sabahı zor ettim. Yüreğime söz geçiremediğim zamanlarda döktüğüm gözyaşlarımı bilsen, kalbini avuçlarıma bırakıp her şeyimle seninim derdin. Hiçbir zaman kızmadım sana, kırılmadım, incinmedim gidişine. Dualar ettim hep ardından, şiirler yazdım yüreğimden gözlerine. Bazen deniz, bazen cennet, bazen de kahve dedim gözlerine. Oysa ki gözlerin nasıl rengi hep elaydı bende. Oysa ki gözlerinin asıl rengi hep elaydı bende. Saatler gece yarısından öte, beynimde yine yıllardır cevabını bulamadığım hep aynı soru.
Gözlerim, gözlerinin rengine bile aşıkken sen nasıl gidersin gönül hanemden? Söylesene, hiç mi düşünmedin halimi? Hiç mi acımadın? Nasıl kıydın seni seven bu kalbe? Söylesene, söylesene. Nasıl, nasıl kıydın sen bana? Nasıl, nasıl kıydın sen bana?